Arkadaşlar merhaba, yeni bir Tarkov videosuyla karşınızdayım. Ee, bugünkü video oyuna yeni başlayanlara yönelik olacak. Ee, oyunda nelere dikkat etmeniz lazım, oyunun menülerinden biraz bahsedeceğim. Ee, karakter gelişim ekranından bahsedeceğim. Ee, ve ek olarak e, oyuna wipe geldiğinde, yani bütün oyuncuların envanterleri sıfırlandığında ben oyuna nasıl başlıyorum, nelere dikkat ediyorum, biraz bunlardan bahsedeceğim. Ticaret ve sığınak olmak üzere üç bölüm mevcut. Escape from Tarkov'dan e, raid'e katılabiliyorsunuz. Yani oyuna dahil olabiliyorsunuz. İsterseniz oyunu offline oynarsınız, isterseniz online oynarsınız. Offline oynadığınızda yaptığınız, topladığınız e, hiçbir şey envanterinize gelmiyor. Sadece bir test amaçlı oyunu e, oynamanızı sağlıyor. Online modunda ise e, bütün topladığınız eşyalar, e, yetenek gelişim puanları karakterinize e, etki ediyor veya saklanıyor diyelim. Oyunda iki karakteriniz mevcut. Bir tanesi Scav karakteriniz. Scav karakteriniz bizim oyundaki köylü karakterimiz, çöpçü, e, yağmacı karakter. E, oyun size e, bu karakterde rastgele kıyafet veriyor. Bu rastgele kıyafetle oyuna katılıyorsunuz. Malzemelerinizi topluyorsunuz. E, çıkıp para yapıyorsunuz bunlarla. E, bot görünümündesiniz. Giydiğiniz kıyafetler botlarla aynı kıyafetlere sahip. Bu yüzden karşı taraftaki asker kıyafetli oyuncular sizin e, bot veya oyuncu olup olduğunuzu tam olarak anlayamıyorlar. Eski oyuncular genelde e, botların hareketleriyle oyuncunun hareketlerini ayırt edebildiği için e, fark edebiliyor. Fakat yeni oyuncular çok bunu daha tam anlayamıyor. E, diğer karakteriniz ise e, P M C karakteriniz. E, bu da asker karakterimiz oluyor. Bu karakterde de e, istediğimiz silahları ve kıyafetleri bu karaktere giydirerek e, raid'e katılabiliyoruz. Yani e, görevlere gidebiliyoruz. Sonrakinde ise harita ekranımız mevcut. Şu anda belli haritalar kapalı. E, bunlar oyun e, geliştikçe e, eklenecek oyuna. E, e, kavşak, gümrük, fabrika, reserve, e, kıyı şeridi. Bu haritalar şu anda açık. Laboratuvar aynı zamanda. E, haritanın tiplerinden de gelecek olan videolarda bahsedeceğim. Hangi haritalarda oynamamız gerektiğinden, hangi haritaların nerelerinden loot yapılır, bunlardan da ayrıca bahsedeceğim. Bu, bugünkü videoyu çok e, bu kısımda yoğunlaştırmak istemiyorum. Sonrakinde ise e, şöyle mesela fabrikadan devam edelim. Zaman seçimimiz var. Gece oynayabiliyorsunuz veya gündüz oynayabiliyorsunuz tercihinize göre. Bazı görevlerin gece yapılması gerekiyor. E, o zaman gece girmeniz gerekiyor raid'e. Gece görüş alıyorsunuz veya ışık alıyorsunuz yanınıza. Ayrıyeten son e, ayakta ise oyuna katılmadan önce bu oyunun offline mi olacağı, yani çevrim dışı mı olacağı yoksa çevrim içi mi olacağı, buna karar veriyorsunuz. Eğer çevrim dışı yaparsanız dediğim gibi hiçbir şekilde yetenekleriniz karaktere etki etmez. Ee, ve e, karakterinizi geliştiremezsiniz. Görevleri de yapamazsınız. Yani o yüzden online katılmanız lazım. Offline'e girdiğinizde eğer ölürseniz hiçbir şekilde loot kaybetmiyorsunuz. E, sadece bir deneme amaçlı girip çıkmış oluyorsunuz. Ölseniz dahi lootunuz geri geliyor. Ama online girerseniz, yani çevrim içi girerseniz öldüğünüz takdirde lootunuz gidiyor. Şimdi karakter ekranına geri döndüğümüzde burada kulaklık, başlık, bir sürü alan var gördüğünüz gibi. Bu alanları istediğiniz gibi donatabiliyorsunuz ve oyuna o şekilde katılıyorsunuz. Ee, ayrıyeten e, biraz keseden de bahsetmem lazım. Kese kısmında ise şöyle özetleyeyim. Oyunu eğer standart edition olarak aldıysanız oyunun başlangıcında size dört slotluk e, alfa kesesini veriyor. E, bunu daha sonra para vererek beta'ya çevirebiliyorsunuz. E, ayrıca, ayrıca oyuna eğer Prepare for Escape versiyonuyla başladıysanız bu da size yanında veriliyor. dört slot yerine altı slotluk bir konteynerle başlıyorsunuz. Keseyle başlıyorsunuz. Arkasından görevleri yaparak Epsilon, sonrasında e, görevler bittikten sonra da kolektör görevi açıldığı zaman da on iki slotluk Kappa dediğimiz e, keseye sahip olabiliyorsunuz. Eğer oyunun en üst versiyonuna sahipseniz e, onu da Edge of Darkness yani E O D dediğimiz paket. E O D paketine sahipseniz e, Gamma Container'la oyuna başlıyorsunuz. dokuz slotluk. Şimdi e, ek olarak şundan da bahsedeyim. Gelecekte Micron dediğimiz, Omicron dediğimiz bir konteyner daha gelecek. Bu da on iki slotluk. E, şu anda söylenen e, Kappa'nın ve Omicron'un kalacağı, yani Omicron'un beraber olacağı ama gelecekte bu değişebilir. Kappa kalkabilir. Sadece Omicron olabilir. E, tam olarak hani bunu nasıl ilerleyeceğini e, zaman gösterecek. E, herkesin sorduğu bu oyun e, pay to win bir oyun mu? Hayır, pay to win bir oyun değil Escape from Tarkov. Ama ve lakin e, başından en üst versiyonu alırsanız görevleri yapma hızınız e, Alpha Container sahibine göre daha fazla olacaktır. Çünkü Alpha Container Standard Edition aldığınızda, şöyle oyuna tekrardan geri dönecek olursak, e, stash ekranınızın genişliği e, biriktirebileceğiniz malzeme oranıyla e, doğru orantılı. Daha fazla görev eşyasını biriktirebilmeniz için daha, daha büyük bir stash ekranına ihtiyacınız var. Çünkü e, göre, iler, ileriki zamanlarda açılacak olan görevlerin eşyalarını önceden toplayıp burada biriktirip görev açıldığı anda eşyayı teslim edebiliyorsunuz. Eğer stash'iniz büyük değilse yeteri kadar malzemeyi toplayabilme, toplayabilmeniz mümkün olmuyor. E, veya çok hani sıkışık bir ortam olabiliyor. Çok e, zor bir şekilde idare ediyorsunuz e, mevcut bu stash ekranını. Çünkü burada malzeme biriktiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim de bir sürü malzemem var. E, bu kutuları sonradan alıyorsunuz. Kutular ilk başta alınamıyor. Belli bir seviye aşmanız lazım. Paranız olması lazım. E, bu yüzden Edge of Darkness görevleri yaparken e, en hızlı şekilde Kappa kesesine ulaşmanıza yardımcı oluyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi e, oyuna ilk wipe geldi. Ben neler yapıyorum? Biraz bundan bahsedeyim. E, oyuna ilk wipe geldiği zaman bütün satıcılar seviye bir oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi bütün satıcılar neredeyse fence hariç dört seviye. E, ve fence e, şu anda mevcut durumunda birinci seviyeden ikinci seviyeye geçirilemiyor. Gelecekte büyük ihtimalle bu da yetenekler geldikçe değişecektir. Bütün satıcılar birinci seviyede oluyor e, ve e, siz ona uygun bir şekilde kıyafet alıp oyuna katılıyorsunuz. Ben genelde e, kendime tahta S K S'yi tercih ediyorum. Tahta S K S'yi kullanmam nedeni de şu. E, üzerinde bulunan şarjör e, cebe girebiliyor ve e, şarjör taşıma, ekstradan şarjör taşımak zorunda değilsiniz. Çünkü silah mermi yüklerken namludan, şeyden, e, namlu üzerinden mermi yükleyebiliyorsunuz. E, ve mermileri de cebinizde taşıyabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Gördüğünüz üzere e, on tane şeyde taşıyor. E, kartuşta taşıyor. Bir tane de namluya koyabiliyorsunuz. Şu şekilde. Yani şarjörde on tane, e, bir tane de namlu taşıyor. Toplamda on bir tane e, merminiz olmuş oluyor. E, oyuna yeni başlayanlara özellikle önerim, mutlaka raid'e girerken yanınıza bir tane kulaklık alın. E, bu kulaklık seviye bir olarak Ragman'da satılıyor. Şöyle seviye bire gidersek göreceksiniz. Bu kulaklığı alıyorum ve bu zırhı alıyorum. Şimdi e, bu zırh sizi seviye birde tabanca mermilerinden e, ve çok düşük kalibre mermilerden koruyacaktır. İşte shotgun, buckshot diyeceğimiz bu tarz mermilerden koruyacaktır tek atışta veya iki tane tabanca mermisinde. Ee, botlara karşı çok koruması yok. Çünkü botlar hasar vurduğu zaman gerçekten e, yok ediyor gibi bir şey. E, ama gene de mutlaka yanınıza bir tane zırh alın ve bir kulaklık mutlaka alın. Çünkü oyunda son yapılan değişikliklerle eğer kulaklıkla girmezseniz düşman yanınıza kadar yaklaştığında dahi e, ses alamayabiliyorsunuz. E, yeteneklerden dolayı. Yeteneklerden ilerleyen dönemlerde bahsedeceğim. Bu bir dediğim gibi seri videosu. E, ben genelde yanıma pak alıyorum ve bir tane kulaklık alıyorum. Ek olarak e, S K S'nin üzerindeki nişangahı söküyorum. Nedeni de şu. E, nişangahı söktüğünüz zaman e, görüş daha temiz oluyor. E, daha rahat seçebiliyorsunuz düşmanınızı e, ateş ederken. E, fakat elli metre ve ilerisinde nişangah olmadığı için düzgün mesafe ayarlayamadığından doğru yere sıkamayabiliyorsunuz. Bu yüzden dikkatli olun. Yakın mesafede nişangahsız çok rahat sıkılabilirken e, uzun mesafede e, doğru şekilde sıkamayabilirsiniz. Biraz daha tüfeği yukarı kaldırmanız gerekebilir namlusunu. E, şimdi isterseniz e, bir de ha- hangi haritalardan başlıyorum ondan bahsedeyim para yapmak e, konusunda. Oyunda biliyorsunuz temel şey para yapmak. E, ne kadar paranız varsa o kadar e, güzel kıyafetler, o kadar güzel silahlar alabiliyorsunuz ve o silahları donatabiliyorsunuz. Oyunda üç tip e, para çeşidi var. E, bir tanesi ruble, diğeri euro, diğeri de dolar. E, örnek vermek gerekirse Mekanik ve e, Skier e, euro üzerinden satış yapıyor. Peacekeeper ise dolar üzerinden satış yapıyor. Dolarla satıyor malzemeleri. Bazı malzemeler e, euro da olması lazım yanılmıyorsam. Bir iki tanesi tam yani hatırlamıyorum. E, mesela Skier'da euro ile satılan bir malzeme bulalım burada. Bunlar genelde Avrupa'yı malzemeler. Dolarla sattığı bir malzeme de var Skier'ın. Ee, başka ne var? Mekaniğe bakalım. Daha hızlı olsun. Mesela şarjör satılıyor e, euro ile. E, efendime söyleyeyim gece görüşler satılıyor. E, tutamaçlar satılıyor gene euro ile. Yani üç çeşit e, döviz tipi var oyunda. Bunlara dikkat edin. E, ama en önemli döviz tipi tabii ki ruble. Çünkü çoğu malzeme ya hatta e, satılan ürünlerin yüzde doksanı e, ruble ile satılıyor. Rus silahlarına prapor satıyor. E, terapist dediğimiz e, doktor e, tedavi ürünlerini satıyor. Aynı zamanda e, kasalar e, bu e, satıcıdan alınabiliyor. Fence, e, bit pazarı. Fence tamamen e, oyuncuların satamadığı eşyaların toplandığı yer. Aynı zamanda e, oyunda buraya kendi e, malzemeler ekliyor. Siz buradan hani çok uygun fiyata e, malzemeler de bazen satın alabiliyorsunuz. Düşeş geliyor bunlar. Tabii takip etmeniz lazım. E, arkasından Skier var. Skier'da genelde e, silah aksesuarları satıyor. Bazı özel silahları da satabiliyor. İşte shotgunlarda mesela M sekiz yüz yetmiş toz alabiliyorsunuz. E, S M G'lerde e, vektör var. E, isterseniz Saiga'nın dokuz milimetresini de satın alabiliyorsunuz. Bu tarz ürünler Skier'da satılıyor. Ürünleri de şu şekilde dizebiliyorsunuz. E, çeşitli ve tipine göre bağlı olarak değiştirebiliyorsunuz. Bir diğer satıcı Peacekeeper. Peacekeeper Amerikalı bir satıcı ve Amerikan silahlarını satıyor. E, M dört tarzı, e, işte efendime söyleyeyim M D R tarzı silahları gene bundan, sniper tarzı silahları gene bu satıcıdan satın alıyorsunuz ve dolarla satılıyor bunlar. Rubleyle satılmıyor. E, ama e, dediğim gibi e, doları çok biriktirmenize gerek yok. Çünkü bu satıcıdan gidip istediğiniz zaman dolar satın alabiliyorsunuz. E, ruble ödeyerek alıyorsunuz bunu. E, aynı şekilde Skier'dan da dilediğiniz zaman gidip ruble satın alabiliyorsunuz. E, euro satın alabiliyorsunuz, özür dilerim, ruble ödeyerek. E, bir diğer satıcı Mekanik. Mekanik e, silah uzmanlığının e, gerektirdiği, hani nasıl diyelim, e, ileri seviye silah parçalarının satıldığı bir satıcı. E, Çok böyle e, ileri seviye diyebileceğimiz, silahınızı çok modifiye, çok güzel bir hale getirmek istiyorsanız çoğu malzeme mekanikte. E, gidip ondan satın almanız gerekiyor. Örnek veriyorum, silahın ergonomisini çok yükseltmek istiyorsanız, recoil'ini, geri tepmesini düşürmek istiyorsanız bu tarz e, silah parçaları mekanikte satılıyor. Bunları tek tek dizip çıkarabilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Devam edecek olursak e, son satıcımız Jäger. Jäger ise genelde shotgun e, malzemeleri ve e, yine te- ameliyat tedavi malzemeleri, shotgun e, aksesuarları e, ve shotgun mermilerini satıyor. Aynı zamanda termal dürbünleri de bu satıcıdan satın alabiliyorsunuz. E, bu satıcı normalde ilk oyun e, wipe gördüğünde kapalı oluyor. E, sizin bu satıcıyı satmanız gerekiyor. Yani level seviye bir olarak dahi kapalı bu satıcı. Bunu sonradan açıyorsunuz. E, yani karakterinizi geliştirene kadar, seviye üç, seviye dört yapana kadar aslında bu satıcıdan çok bir malzeme almıyorsunuz. Sadece ilk başta e, görevleri yaparken shotgun'la, örnek veriyorum, e, oyuncu vurmanız gerekebiliyor veya scav vurmanız gerekebiliyor. Scav dediğimiz botları vurmanız gerekebiliyor shotgun'la. E, o zaman güçlü shotgun mermisi almanız gerekiyor. Güçlü shotgun mermisi de e, Jäger'da mevcut. Ben genelde e, nerede? A P yirmi kullanıyorum. Yani şu an mevcut metada A P yirmi ama bundan bir sene sonra ne olacağını e, kestiremiyorum. Farklı mermi de hani o anda meta olabilir. E, satıcılar bu şekilde arkadaşlar. E, bu satı, amacımız bu satıcıların görevlerini yaparak, bütün bu görevleri bitirerek en son seviyeye çıkarmak. En son seviyeye nasıl çıkarıyorsunuz bu satıcıyı? Ondan da biraz bahsedeyim. Şimdi satıcının e, en son seviyeye çıkabilmesi için üç tane faktör var. bir. Satıcının istediği minimum karakterimizin seviyesi. Benim şu anda karakterim elli beş seviye. İkincisi reputasyon. Reputasyon görevler tamamlandığı zaman artıyor. Siz her görev yaptığınızda aslında reputasyon puanınızı da arttırmış oluyorsunuz. Şuradaki. Üçüncüsü de harcadığınız para. Yani yaptığınız alışveriş. Bu üç tane parametreyi tamamladığınızda e, satıcının seviyesi bir, iki, üç ve son olarak dördüncü seviyeye erişiyor. Dördüncü seviyede artık her şeyi satın alabiliyorsunuz. Fakat bazı ürünler hariç, her şey derken yani çoğu ürünü satın alabiliyorsunuz ama bazı özel ürünler sadece görevle açılıyor. Örnek vermek gerekirse benim şu anda yapmadığım bir görev var, ondan biraz bahsedeyim. Bu da yeni geldi zaten. Mesela e, bu görevde benden Woods haritasının e, boss'unu yirmi beş defa öldürmemi istiyor. Eğer boss'un e, bu boss'u yirmi beş defa öldürürsem Stash'imde gördüğünüz şu silah e, satın almaya açılıyor. Yani bu tarz çok spesifik, çok özel e, mermiler, çok özel e, kıyafetler, çok özel zırhlar, çok özel ne diyelim silahlar belli spesifik görevlerle açılıyor. Bu yüzden oyun size şunu söylüyor. E, oyuna başladığın zaman para yaparken görevleri de yap. Görevleri de yapmak zorundasın. E, ki e, bit pazarından e, parçaları pahalıya almayasın. Çünkü şöyle söyleyeyim, bit pazarından da ayrıca bahsedeceğim ama genel hani bahsetmek e, gerekirse ticaret ekranında bit pazarına gittiğinizde bir sürü eşyanın satıldığını görebilirsiniz. Bu eşyaların hepsi oyuncular tarafından satılıyor. İsterseniz buradan gidip e, sadece tüccarlar tarafından, işte sadece oyuncular tarafından siz filtreleyebiliyorsunuz. Şöyle herhangi birini seçelim. E, oyuncular oyundan buldukları eşyaları canlı olarak çıkardıklarında bit pazarından satılabilirler. Örnek veriyorum, e, raid'den canlı olarak çıktınız. Yeterli X P puanını tamamladınız veya on dakika e, raid'de kaldınız minimum. O zaman bu ürünü find in raid olarak, yani fır olarak e, bit pazarına getirip satabiliyorsunuz. E, bütün ürünler satılabiliyor. En çok e, şu anda hani oyunda meta olarak bahsetmek gerekirse barter ürünler, yani değiş takış, değiş tokuş ürünleri, görev malzemeleri e, genelde en pahalı ürünler. E, oyunun hani wipe döneminden e, ortasına kadar e, belli ürünler çok pahalı oluyor. Sonrasında ucuzlamaya başlıyor. Trendler bu şekilde. Onlardan, görevlerden bahsederken detaylıca bahsedeceğim. E, sizin burada dikkat etmeniz gereken, bir parça bulduğunuzda, değerli bir ürün bulduğunuzda mutlaka en kısa sürede haritadan çıkış atmanız. Çünkü haritada kalış süreniz ölüme biraz daha yaklaşmanız demek ve bu da bit pazarından o değerli ürünü başka bir oyuncuya satamamanız demek. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. E, bit pazarı bu şekilde ve bit pazarında ürün satışı yaparken belli bir miktarı komisyon olarak e, ne diyelim botlara ödüyorsunuz, e, kasaya ödüyorsunuz. E, bunu da e, ileriki zamanlarda nasıl daha az ödeyeceğinizi anlatacağım. Belli bir yetenekleri geliştirdiğinizde, e, karizma yeteneği örnek vermek gerekirse geliştirdiğinizde daha az komisyon ödemeye başlayacaksınız. Veya hideout skill'ini geliştirdiğinizde. E, şimdi tekrardan ben karakter ekranına geri dönecek olursam, dediğim gibi ben wipe geldiğinde bu setle oyuna giriş yapıyorum ve bu setle oynuyorum ve görevleri yaparken dikkat ettiğim en önemli şey P V P yapmamak. Yani başka bir oyuncuyla olabildiği kadar karşılaşmamaya çalışıyorum ki görevi en kısa sürede bitireyim ve ee, O görevi teslim edeyim. Çünkü bazı görevler parça alıyorsun, canlı çıkman lazım ve o parçayı satıcıya teslim, tüccara teslim etmen gerekiyor. Yani bu e, durumda hani dediğim gibi olabildiği kadar kaçak oynayıp, olabildiği kadar diğer oyuncularla karşılaşmayıp e, ve olabildiği kadar görevleri gece yapıp bir an önce bitirmek. Normalde ben Kappa görevi yaptığım zaman e, dediğim gibi yüz doksana yakın görev var. Bir haftada bitiriyorum. Ama bu tabii çok oynayarak oluyor. Bazen günde yani on saat aşkın oynayabiliyorum. E, hızlı bir şekilde Kappa'yı alıp e, görevleri tamamlayıp artık P V P tarafına geçmek istiyorum. Amacım bu. E, bugünlük isterseniz videonun sonuna gelelim. Bu giriş videosuydu. Temel e, bilgiler vermek istedim sizlere. Bir sonraki videoda e, nereden loot çıkarılır, hangi haritalarla oyun oynanır veya nelere dikkat etmeniz lazım o haritada, biraz onlardan bahsedeceğim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.